AK Parti Belediye Başkan aday adayı Seyhmus Erol çeşitli ziyaretlerde bulunarak yapacağı icraatları anlattı. Seçmenlerden yakın ilgi gören Erol, kendisine iletilen sorunların takipçisi olacağını belirterek destek isterken vatandaşlar da talep ve sıkıntılarını iletti.
Su faturalarının hakikaten çok kabarık oluyor. Su faturaları bize yani eskiden otuz milyon, kırk milyona geliyordu. Şu anda yüz yirmi milyon, yüz milyondan aşağı faturalarımız gelmiyor. Ee, kapının, kapa suyu dağıtan biziz. Sularımız yani gerek en az e, suyu ucuz içen biz olalım ama en pahalısını biz içiyoruz. Yani Adıyaman, Antep, Malatya, Adıyaman, oradaki esnaf arkadaşlarımız da var. Ben onlara soruyoruz. Onlar bir milyon yüz bin, bir milyon iki yüz bin, iki yüz binden içiyorlar. Biz ise burada iki milyon sekiz yüz binden suyu içiyoruz. Biz bundan dolayı şikayetçiyiz.
Su fiyatlarının yüksek olmasından yakınan vatandaşlara ucuz su vaadinde bulunan Erol, Şanlıurfa'daki su fiyatlarının elektrik fiyatlarıyla yarışır duruma geldiğini söyledi.
Gerçekten su faturalarımız artık elektrik faturalarıyla yarışır hale gelmiştir. Bizim bu noktada bu su faturaları ile ilgili yapacağımız uygulama çevre illere bakarak fiyatları geri çekmeye gayret göstereceğiz. Bu konuda esnafımızın mağdur olmaması için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmaz.
İmar sorununa da dikkat çeken vatandaşlar bazı bölgelerde yaşanan sıkıntıların çözümü için Seyhmus Erol'dan destek isterken Erol da seçilmesi halinde kent genelinde yaşanan tüm imar sorunlarına çözüm getireceği sözünü verdi.
Tamam.
E benim ev...
Şu andaki imar tadilatından dolayı çok halkımız sıkıntı durumundadır. Hem mal sahipleri hem mülk sahipleri. Buranın acilen müdahale edilmesi lazım. Bir vatandaşın bir metrekare arsasından on beş milyon metrekare teklif para istiyor belediye, belediye tarafından. Ha bir metre arsası olan kişi de şu anda ruhsat alıp inşaat yapamaz, nasıl satmak durumunda. Çünkü milleti hisseli etti burayı.
bin metrekare arsası olandan yaklaşık olarak on beş milyar para talep edilmektedir. Ve vatandaş birbiriyle burada hisseli olmuştur. Bizim burada göreve geldiğimiz zaman yapacağımız kesinlikle ve kesinlikle istenilen bin metrekareden on beş milyar parayı talep etmeyeceğiz. Ve vermiş olanların da mağduriyetinin giderilmesi noktasında elimizden gelen her şeyi yapacağımızı ta-, e, beyan etmek isterim.
E, Güzelköy'deki imar durumu hisseli olduğundan dolayı vatandaş ne arazisini satabiliyor ne de üzerine bina inşa edebiliyor. O yüzden o, o yüzden millet, vatandaş bayağı sıkıntıdadır.
Her bir adanın yirmi tane sahibi var. Biz yirmi kişiden
Ha, ada olarak parselasyon olmuş. Ada olarak parselasyon olduğundan dolayı e, bir adada on beş yirmi kişi o e, hisseli durumuna düşmüştür.
Biz çok mağdur durumdayız. Şimdi beş altı tane evimize yol vurmaktadır. Bu ev, tapulu evlere, bu evlerin akıbeti parası verilecek mi, verilmeyecek mi? Belediye bize bir herhangi bilgi vermedi.
Bizim bu D A T imarı ile ilgili ya yeni bir imar yapacağız vatandaşımızı bu hisseli konumdan çıkartmak için veya adaları komple yeniden elden geçirip müstakil parseller haline getirmeye gayret göstereceğiz.